Arkadaşlar 14. soruda kalmıştık. Devam edelim. Kenan A, abisi B yaşındadır. Bu iki kardeş annelerinden yaşlarının X katı kadar, babalarından yaşlarının Y katı kadar harçlık alıyorlar. He. Şimdi şöyle düşün. Kenan A yaşındadır.
Adana değil mi hocam?
Annesinden A çarpı X kadar alıyor. Kenan babasından A'nın Y katı kadar harçlık alıyor. Peki B abisi B'dir ya. Annesinden BX kadar harçlık alıyor. Babasından B'ye kadar harçlık alıyor. Şimdi bunların ortak olan parantezini alalım. Burada AX var, burada BX var. X parantezine alırsan bu ikisini AX var, BX var. X parantezine alırsan A artı B gelir. Burası anlaşıldı.
Efendim.
Sesimizi kapatalım. Şimdi AY var, BY var. Ortak olanlar ne olur? Y'ler ortaktır. Y parantezine alalım. A artı B olur mu arkadaşlar? Sonra A artı B'ler ortaktır. A artı B'ler ortaksa A artı B parantezine alalım. A artı B parantezine aldığım zaman buradan X gelir. Buradan da Y gelir. Gördüğünüz gibi A artı B çarpı X artı Y yani A şıkkı bulunmuş olur arkadaşlar. Evet, 15'e bakıyorum. Bulmuş mu bari? Evet. Aşağıdaki kısa kenar uzunluğu 4x artı 16.
Neyi soruyordu göremedim. Hocam indirir misiniz? Neyi soruyordu hocam?
Küçültelim.
Taralı alanları mı?
Ya sende yaprak test yok mu?
Yok hocam.
Aşağıdaki kısa kenar arkadaşlar 4x artı 16'ymış.
Yanımda değil şu an. Bilmiyorum.
4x artı 16 olursa arkadaşlar şu kenar 4x artı 16 olursa şu yarısı ne olur? 2x artı 8'e 2x artı 8. Alanları eşit 6 sıradan oluşan bahçenin sıra numarası tek olanlar 4 eş parçaya bölünmüş. Bakın 1, 2, 3, 4 parçaya bölünmüş. Çift olanlar 2 eşit parçaya bölünmüş. 2x artı 8'e 2x artı 8. Peki arkadaşlar alanlar eşit ise bakın 6 sıradan oluşan bahçe alanları eşit ise şu alan Şu alana eşit ise eğer, şunu söyleyebilir misiniz? Şu dikey uzunluklar eşit ise, yatay uzunluklar eşit olduğundan dikey uzunluklar da eşit olmalı. O zaman onları 6 sıraya böldüğü için 6 eşit parçaya bölelim. Kimi? 6x artı 18'i. 6'ya bölerseniz x artı 3 olur. Burası da x artı 3'tür. X artı 3 diye yazabilirsiniz. Şurayı söyledik zaten. Şurayı da ne olduğunu biliyoruz. Yarısı 2x artı 8. Aslında şu C ve P bloğunun ikisi toplamı şuraya eşit olmaz mı? Eşit olur.
Hocam K'nın alanını ikiye bölsek olmaz mı hocam?
Bizden
Direkt.
gerek, tamam da gerek yok. Bizden bu alanı istemiyor mu, şu taralı alanı? Bir daha söyleyeyim.
Hayır hocam, KP bunu istiyor. KP bölge
K ve P bölgelerin alanları.
alanı toplamı. Hocam K'nın alanını bulup K ikiye bölürken.
Ha o. Bu arada oyu niye taramış? O yok mu istenilenler içinde? Biraz büyüteyim bir dakika.
Hocam ben de ilk onu sordum size.
K ve P bölgelerinin alanları toplam metre cinsinden cebirsel ifadesi. Tamam. O zaman biz şunu yapacağız. Hepsini değil de K'nın yarısıymış P. Değil mi? Veya P bu P'dir ya. Şurada 2P var. Öyle de düşünebiliriz. Bizden 3P'yi soruyor. 1P'yi bulup 3 ile de çarpabiliriz. Burası neydi? X artı 3 mü? Şu uzunluk nedir? Şu uzunluk 6x 4x artı 4x artı 16'yı tüm uzunluğu 4'e bölerseniz x artı 4 olur.
X artı 4.
Bir daha böleyim. Nereye böldüğümü söyleyeyim. 4x artı 16 şu uzunluğun tamamıydı. 4'e bölüyorum. X artı 4 çıkıyor. Şunun bir tane şu alanı bulup 3 ile çarpabiliriz. X artı 3 ile x artı 4 çarpılıp en son 3 katı alınacaktı. 3 ile de çarpabilirsiniz. X kare artı 7x artı 12 olur eğer parantezleri dağıtırsanız. Sonra 3 ile çarparsanız 3x kare artı 21x artı 36 mı olur? Evet. Şimdi aşağı kaydırabilmem için ekranı silmem lazım. Var mı? C şıkkında mı? Evet. C şıkkında var arkadaşlar. İkinci testimize geçiyoruz. Bulanık çıkmış.
Okunuyor mu? Bir yakınlaştırayım. Tam okunmuyor sanki. Evet. Şimdi yukarıda dikdörtgensel bölgelerin taralı alanları çıkardığımızda kalan bölgeyi veren cebirsel ifade hangisidir? Arkadaşlar tüm alan nedir? 3x çarpı 4x'ten 3 çarpı 12 36. 36x kareden kimi çıkaracakmış? Burada 2a kare var. Burada da 2a kare var. 4a kareyi çıkarmış. Arkadaşlar bunlar 4'ün katı. Burası da 4'ün katı. 4 parantezine alabilirim. 4 parantezine aldığım zaman 9x'in karesi eksi a kare. Çarpanları ayırıyorum. 4 çarpı burada 3x eksi a var. 3x eksi a var. Diğer çarpanda 3x artı a'dır. Dışarıda da bir 4 çarpanı var. Gördüğünüz gibi B şıkkı çıkmış oluyor. İkinci soru. Bir alan içine yapılan kare şeklindeki havuzun kenarları olan uzaklıkları verilmiştir arkadaşlar. Buna göre aşağıdakiler hangisi havuzun alanına eşit olabilir?
Hocam Ceyhan değil mi?
Nasıl yaptın? Evet.
Hocam ilk önce uzun kenardan 6x'i çıkaracağız. Anayla Denizli gitti. 6'dan da 3y'yi çıkaracağız hocam. Kısa ve diğer kenarları da bulalım. Bu ikisini de çarpacağız hocam.
Peki şu kenarı nasıl buluyorsun? Şu kenarı. Burası 5x. Burası 1x, 6x. 6x ile buranın toplamı, istiyorsan buraya a diyelim. 6x ile a'nın toplamı kaça eşit olacakmış? 11'e. O zaman a eşit midir 11 eksi 6x'e? Evet. Havuzun şu yatay uzunluğunu bulduk mu? Ne oldu? A'yı bulduk. Neymiş? 11 eksi 6x. Şu dikey uzunluğu nasıl bulacağız? Şu kısım y'dir. Bu kısım 2y'dir. Etti mi 3y? 3y. 3y ile buranın toplamı, buraya b diyelim. 3y ile b'nin toplamı 6 olacakmış. Buradan b eşittir 6 eksi 3y. Burası da 6 eksi 3y oldu. Peki alanı nasıl bulacağız? 11 eksi 6x çarpı dikey uzunluğu kaç? 6 eksi 3y. Şıklarda var mı?
Evet, C şıkkında var. Anlaşılmayan bir şey var mı? Zeynep Ece. Anlaşıldı mı? Ses geliyor mu?
Geliyor hocam.
Sıkıntı yok değil mi? Bağlantı kesilmiyor. Ses geliyor net bir şekilde.
Yok hocam, ben çok zaten.
Tamam. Lütfen anlamadığınız yer olursa durdurun. Belki hızlı gidiyorumdur. Şimdi üçüncü soru. Katlama işlemi yapılıyor arkadaşlar. Bakın 8x. Burası da 8x bir karedir. Ve şekil 2'de olduğu gibi katlama işlemi yapılıyor. Oluşan şeklin simetri ekseni KL. Tamam. Tam ortadan ikiye ayrılmış demek ki. Bir kenarı Y olan arkadaşlar 4 tane eş dikdörtgen kesilip çıkarılıyor. Bir kenarı Y. Kağıt tekrar açıldığında oluşan şeklin alanı veren cebirsel ifade hangisidir? Şimdi katlama işlemi yapılırken arkadaşlar tümü 8x'ti. 2'ye katlayınca 4x'e 4x mi oldu? Şu dikey uzunluk 4x. Şu kalınlık y'dir. 4x ile y'yi çarp 4xy. Bir tane taralı dikdörtgen 4xy'dir. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4 tane var. 4 tane 4xy 16xy olmuş olur. Çıkarılan alan bu. Ama katlanırken şuradan 1, 2, 3, 4 tane daha çıkarılmış mı? O zaman 2 ile çarpalım. 16 çarpı 2 32xy lik alan çıkarılmış. Tüm alan neydi? Kareydi değil mi? 8x çarpı 8x'ten 64x kare. Eksi 32xy. Arkadaşlar 32x'ler ortak mı? 32x parantezine alırsam buradan 32x, buradan eksi y kalır. Pardon 32x diyorum. 2x eksi y kalır. Gördüğünüz gibi D şıkkında bulunmaktadır. Sıradaki sorumuz. Kenar uzunlukları x birim ve x artı 4 birim olan eş dikdörtgenler 4 tanesi kullanılacak ve gördüğünüz gibi şekil oluşturulacak arkadaşlar. Karesel şekil oluşturulacak.
Ortadaki alan da boyanacak mı diyor. Okuduysanız. Oluşturularak şeklin ortasındaki karesel bölge de dahil olmak üzere şeklin tamamı boyanacak. O zaman burası da boyanıyor. Hepsi boyanıyor. Çünkü burası da dahilmiş arkadaşlar. Buna göre boyalı şeklin alanı birim kare cinsinden veren cebirsel ifade hangisidir? Tüm alanı boyayacaksınız. Önce tüm alanı bulmanız gerekiyor. Tüm alanı nasıl bulacaksınız? Şu kalınlık x değil mi? Evet. Şurası da x artı 4 değil mi? Evet. X artı 4. 1x daha 5 2x artı 4. Bakın x artı 4. 1x de burada var. 2x artı 4. 2x artı 4'ün aslında kendisiyle çarpımı yani karesi sorulmuş. Birincinin karesi, birinci ile ikinci çarpımı 8x'in iki katı 16x, sonra ikincinin karesi. Hangi şıkta 4x kare artı 16x artı 16 var? A şıkkı. Anlaşılmayan bir şey var mı?
Yok.
Bir de benim beşlere dersim var arkadaşlar. Kaçta dersimiz bitecek? Onu kaçırmamam lazım.
Hocam ya 15 ya 20 geçe ders bitiyor.
Evet. Şöyle son sorularımızı çözelim o zaman. Yapamadıklarınızı bana atarsınız. Şu 8. soruya bakabilir miyiz? Yukarıda verilen dörtgenin içinde bir kenar uzunluğu 2 birim olan, 2B olan eş karelerden belli sayıda çıkartılıyor. Kaç tane çıkardığımı bilmiyorum. X tane olsun. Tamam mı? X tane çıkaracağız. O zaman bir tanesinin alanı kaç B kare olur arkadaşlar? Burası da 2B. Burası da 2B kare olduğu için 4B kare. 4B kareden X tane çıkarmış. Kimden çıkarmış? Tüm alan kaçtı? Test var mı sizde? 8. Şurası 4A. Üst kısım çıkmamış. 9A'ymış burası arkadaşlar. Testte 9A'ymış. O zaman 4A ile 9A'yı çarparsanız 36A kare. Ne kadar çıkmış? Bundan kaç çıkarmış? Eksi 4x B kare çıkarmış. X tane ya. 4x B kare çıkarılmış. Şu çıkmış arkadaşlar. 2 kare farkı. Bu iki kare farkını bir dağıtın bakalım. 6A'nın karesi 36A kare. 8B artı 8B var. O zaman 8B'nin karesi 64B kare. Şimdi şu 4x'in 64 olması lazım. 4x 64 ise arkadaşlar x 16'dır. X'i 16 olarak işaretleyebilirsiniz.
Sanki bunları böyle büyük boyutta çekmiştim. Evet. 9. soruda kare prizma şeklindeki kutunun tüm yüzeyleri orta noktalarına kadar gelen çizgiye bölünüyor ve şekildeki gibi boyanıyor. Arkadaşlar şöyle bir dikdörtgen çizeyim size. Size güzel bir yöntem anlatacağım. Ve bu dikdörtgenin şuradan rastgele bir çizgi çizin ama köşeden gelsin. Bak şöyle köşeden gelsin. Şu köşeden de gelsin. İçerideki bu aşağıda oluşan büyük üçgenin alanı, içeride oluşan bu büyük üçgenin alanı diğer iki üçgenin alanına eşit midir? Mesela bu alan A ise bu alan B, şu alan A artı B'dir arkadaşlar.
Evet. Evet hocam, benim sorumda da öyleydi.
Yani şu üstteki iki üçgenin toplamı aşağıdaki üçgen oluyor.
Evet.
Daha doğrusu kısaca oluşan şu aşağıdaki taralı üçgen tüm dikdörtgenin yarısıdır. Yarısı bulunmuş olur. Tamam mı? Kare prizma şeklindeki kutunun tüm yan yüzeyleri orta noktalarına kadar gelen çizgilerle bölünüyor. Arkadaşlar yani bu gördüğünüz yüzün var ya, bu yüzün yarısını boyamış. Diğer yarısı beyaz. Yan tarafın yarısı boyanmış, yarısı beyaz. Bakın yarısı boyanmış, yarısı beyaz. Hocam diyebilirsiniz bir iki parça boyamış, bir parça beyaz. Ama şu iki parçanın toplamı, mesela burası A ise şurası da B ise arkadaşlar, şurası da B ise şurası A artı B olmuş olur. Yan yüzleri boyanıyor diyor değil mi? Yan yüzler.
Hocam her yüzden üstle taban olmayacak şekilde iki tane böyle boyuyor hocam.
Evet. Şimdi ben prizmayı açtığım zaman 1, 2, 3, 4. Yukarıda, yukarı ve aşağıya dokunmamış zaten. Değil mi? Şunlara dokunmamış.
Evet hocam.
Kimleri boyamış? 1, 2, 3, 4. Yan yüzler bu 4 tanesidir. Bu 4 tanesinin yarısını boyamış.
Evet.
Normalde tüm alan nedir yan yüzleri? 2A'ya şu kenar 2A, şu kenar A. 2A karedir. 2A kare, 2A kare, 2A kare, 2A kare. Yani 2, 4, 6, 8A kare var. 8A karenin yarısını boyamış. Yarısı deyince 2'ye bölüyoruz pardon. O zaman 4A karelik yer boyanmış, 4A kare de boyanmamış. Boyanan alan 4A karedir. Anlaşıldı mı? Prizmalar konusuna gelince daha iyi anlayacaksınız. Yıl sonunda işleyeceğimiz konu prizma.
Yan yüz deyince tekrar söylüyorum. Üst taban alt tabanı almıyorsunuz. 10. soru. Geometri tahtası zemin üzerinde eşit aralıklarla yerleştirilmiş çiviler oluşuyor.
Hocam cevabı ne dedi? Cevap neydi hocam?
Efendim?
Cevap neydi hocam?
4A kare dedik ya.
Ha, tamam hocam. Hocam internet.
Ha, internetten mi? Şimdi tekrar söyleyeyim. Tekrar söyleyeyim. 4 parçaya böldünüz. Yani şimdi açtığınız zaman bunu üst taban, alt taban ve 4 tane dikdörtgen diyelim. Şimdi üstleri taban, bu kare prizma. Üstleri ve altları kare pardon. Şimdi 4 tane dikdörtgen var. Bu dikdörtgenlerin hepsinin alanının toplamı bir tane dikdörtgenimiz 2A'ya A olduğu için 2A karedir alanı. 4 tane var. 8A kare. Şimdi tümünü boyamış olsaydı 8A kare. Ama yarısını boyamış değil mi? Bu ikisinin buna eşit olduğunu biliyorsunuz. Bu taralı alanın beyaza eşit olduğunu biliyorsunuz. O zaman şu beyaz kısım nedir? 2A kare ise dikdörtgen. Burası A karedir. Şu ikisinin toplamı da A karedir. Ama bize 8A karenin yarısını boyayın demiş. O zaman 2'ye bölerseniz 4A kare bulunmuş olur. Son soruya bakalım. Arkadaşlar bir kenarı x'e x olan gördüğünüz gibi küçük bir birim kare diyorduk ya biz bunlara. Bir birim, bir birim. Burada x birim demiş. X santim. Ege ve Doruk matematik dersi için proje ödevi alarak birer geometri tahtası yapmışlar.
Hocam soru ne?
Ege'nin yaptığı geometri tahtasındaki çiviler arasındaki,
Hocam aşağıdan soruya bakabilir miyim?
evet, Doruk'un yaptığı geometri tahtası üzerindeki çiviler üzerindeki uzaklıklar 1 santim daha.
Hocam bir görsek hocam soruyu.
Ha, Ege'nin hazırladığı geometri nasıl?
Direkt bir soruyu görsek hocam. Ha tamam hocam.
Küçültelim mi diyorsun?
Hmm.
Evet hocam. Ya hocam oldu. Şu an oldu.
Ha, şimdi ekrana sığdı. Ama okuyamıyorsunuz değil mi?
Yok hocam, okunuyor.
Büyüteyim mi?
Fark etmez ama okunuyor hocam.
Tamam. Arkadaşlar <clears throat> diyor ki Ege'nin yaptığı geometri tahtasındaki çiviler arasındaki uzaklık Doruk'un geometri tahtası üzerindeki çiviler arasındaki uzaklıktan 1 santim fazladır. Mesela burası A ise şurası bir kenar A artı 1'miş. Çünkü Ege'ninki daha fazla değil mi? 1 santim fazladır.
Hayır hocam, Doruk'unki fazla.
Bakalım bir daha. Ege'nin yaptığı geometri tahtasında çiviler arasındaki uzaklık Doruk'un yaptığı geometri tahtasındaki çiviler arasındaki uzaklıktan 1 santim fazla.
Ha hocam pardon, ben yanlış okumuş.
Yo, doğru yaptım. Doğru değil mi?
Ha, evet hocam. Özür dilerim, ben yanlış yapmışım.
Hocam ona A verip diğerine A eksi 1 vermemiz gerekmiyor mu?
Aynı şey değil mi? Yine bir eksik olmuş olmuyor mu?
Yani sen
Yani hocam Ege'ninkisi x ya bir tanesi.
Şıklarda yok.
Diyor ki Doruk'un x eksi 1 olsun diyor.
Aynen.
Daha kolay olur diyor.
Aynen. Evet.
tamam, Ege'nin yaptığı geometri tahtasındaki çiviler arasındaki uzaklık Doruk'un geometri tahtasındaki çiviler arasındaki uzaklıktan 1
Çünkü şıklarda yok öyle.
Evet hocam.
santim fazla.
Doğru söylüyor abi.
Tamam da aynı sonuca çıkar. Aynı kapıya çıkar.
Ama şıklar.
Sen buraya A dersen, buraya A eksi 1 dersen yine bundan bir fazla olmuş oluyor.
Hayır hocam diyorum ki o zaman Doruk'unkini sorduğu için şıklarda yok. Bir de Ege'ninkine A kare demiş bakın.
Ha, biz orayı okumadık. A'yı kullanmayalım o
Hocam
Evet.
zaman.
Ege'nin 16x kare oluyor. Doruk'un ise x eksi 1 olarak alacağız. Çünkü öyle çıkmıyor size göre liste.
Tamam, bir büyüteyim arkadaşlar. Bir
Aynen aynen.
Şıklarda yok.
Aynen.
bekleyelim. Bekleyelim. Ben A demeyeceğim. Burada soruda A'yı kullandığı için ben orayı okumadım. A'yı kullanırsak A'lar karışır. Ben oraya bir değişken yazmak istiyorum. Buraya X yazmıştı diye ben onu yazdım. Mesela buraya ne yazalım? K diyelim. Diyelim ki K olsun.
Berk Denizli çıkmıyor mu?
Bir bakalım, soruyu okuyalım arkadaşlar.
Aynen.
Daha denklemi kurmadık.
Aynen ben de D Denizli ben.
Burası K artı 1 olsa bir kenarı. Şurası K olsa. Doğru yerleştirdik mi? Bir fazla olmuş oldu Ege'ninki. Ege'nin hazırladığı tahtasında göster.
Hocam öyle değil hocam.
Ege'ninkine A kare demiş. O yüzden bir kenarına.
Ege'nin zaten x hocam. Ege'nin zaten x. Bakın hocam yukarıda Ege'nin hazırladığı geometri tahtası diyor yukarıda. Zaten hocam
Ha.
Evet.
Ege'nin x vermiş. Ona x eksi 1 diyeceğiz.
Evet.
Tamam. O zaman onu kullanalım. Şuraya x dersen şurası x eksi 1 olacak. Bunu mu söylemeye çalışıyorsunuz? Ben yukarıdaki x'i kullanmadan
Evet hocam.
Evet hocam.
söyleyecektim. Evet. Her ikisi de hazırladıkları geometri tahtalarının alanlarını bulalım mı? 1, 2, 3, 4. 4x çarpı 4x'ten burası 16x karedir.
Hocam 16x kare.
Burası
Hocam o da a kare oluyor. Hocam orası da 16x kare eksi 32x artı 16.
önce x kare cinsinden bulalım burayı. X eksi 1 değil mi? 4 tane mi var? 4x eksi 4 mü?
4x eksi.
Karesi.
Evet hocam onun karesi.
Burası kaça eşitmiş?
16x kare eksi 32x artı 16 hocam.
Ege'nin hazırladığı geometri tahtasını gösterdiği karenin alanı A kare. Ege'ninki bu.
Hocam yani 16x kare a kareymiş.
Tamam.
O A cinsinden istiyor hocam bizden.
Yazdık. Bir dakika bekle. Bir dakika yavaş yavaş yazalım. Ha.
Yani hocam 4x a oluyor.
16x kare A kare eşitse buradan isterseniz A eşittir 4x de diyebilirsiniz.
Evet hocam.
Lazım olursa kullanırsınız. Şimdi burayı 4x eksi 4'ün karesini mi almış? 4x eksi 4'ün karesi deyince 4x yerine A yazın.
Aynen hocam, Denizli.
A eksi 4'ün karesi çıkmış oldu. A eksi 4'ün karesi de açılımı A kare. X'in çarpımının iki katı 8A. Sonra 16 olmuş olur.
Bakalım. Evet. D şıkkında var. Burada ekrana sığmadığında evet.
Hocam yeni nesil soru.
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Bu sorunun benzeri var.
İlk defa yeni nesil.
Örnek sorularda mı? Artık çıkmış sorularda mı? Var. Daha önce çözmüştüm bu soru benzerinden. Siz LGS örnek sorularını çözerseniz, bir de çıkmış soruları çözerseniz bunun gibi bir tane soru olduğunu göreceksiniz. Bir de o daha renkli, daha canlıydı. Sormak istediğiniz soru var mı arkadaşlar? Diğer dersim başlayacak.
Ben atmıştım böyle soruyu geçenlerde.
Efendim?
Ben atmıştım böyle soruyu.
Böyle bir soru atmıştın değil mi? Ama yayınlanan sorularda da vardı. Örnek sorularda falan görmüştüm. Ama bu geçen yılın da değil herhalde. Ondan önceki yıl olabilir. Arkadaşlar 5. sınıflara dersim var. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.